Kızım Fule. Al. Al kızım. Al kızım. Al kızım.
Ay anneciğim, anne anneciğim vallahi.
Al kızım.
Aa gitti.
Al kızım.
<laughs> Korkuyor da. <laughs> Hem beğeniyor hem korkuyor.
Al kızım. Bak. Bak balon. Balon kızım.
Aa, annem çok güzel.
Balon. Balon kızım.
Saçlarını önünden çeksene babası biraz. Heh, görelim yüzünü. Ay Allah'ım. Ay seni yerim ya maymuş.
Gel.
Gitti.
Gel.
Gitti balon.
Gel. Gel kurban oldum.
<laughs>
Gel. Gel.
Selamlar. Bayram sonrası. Böyle kocişim beni Adana'ya götürüyor. Kebap yemeye gidiyoruz arkadaşlar. İnşallah yeriz tabii. Çünkü, çünkü dün bayağı bir lahmacun yedik biz. <laughs> İyice bir e, doyduk herhalde lahmacuna demeyeceğim. Tabii ki birkaç gün sonra tekrar bir lahmacun pişirttiririz. Tabii İstanbul'da bunu bulamadığımız için burada çok güzel geliyor bize. Bugün de kebap yeriz inşallah. Bakalım arkadaşıma gidiyoruz.
Sipariş verelim de öyle yap.
Tamam. Çekiyorum seni Emre. <laughs> Çekmeyin beni.
Sipariş verirken sakın ha.
<laughs> Kebapçıda. Kebapçıda Emre ile. <laughs> Çiğ köfte yiyeceğim.
Şu ekmekten bir tane daha getirir misin? Bir tane daha. Bir kişi gelse bir tane veriyorlar, üç.
Künefe yiyeceğim. Emre yiyecek misin?
Hayır.
Hayır yiyeceksin.
Hayır.
Aşkım sen yiyeceksin mi? Hayır, hayır, hayır. Ben yiyeceğim bütün künefeyi. Şey gibi. Reklam yapar gibi. Çok güzel Emre. Ye. Ama yemezsen yeme. Bütün künefeyi ben yerim. Aa peynire bak. Baksana.
Ne?
Peynire. Nasıl? Çekme be beni. Beni nereye götüreceksin?
Ruh sağlığına.
Be Beyzade kebaptan sonra ruh sağlığına mı?
Ruh sağlığına.
Terbiyesiz. Adana Ruh Sağlığı Hastanesi'ne götürecekmiş beni. Arkadaşlar bu benim kaç yıllık arkadaşım. Hala bana deli muamelesi <laughs> yapıyor. Ben de ona deli muamelesi yapıyorum. Geçiniyoruz. <laughs> Allah'ım birdiler iki oldular ya. İkisi de gıcık.
Sen çok normalsin.
Tabii ki normalim. Seni ifşalayayım her yerde, sus. Ben normalim. Normal olan sensin.
Arabayı nereye park ettim? Evet şurada.
otuz dört plaka olan hangisiyse o bizim. otuz üç de var. Aa, otuz dört burada da varmış.
Kenara geçin.
beş dakika.
Emre, Fuat gibi sen de. Ne zaman çeneniz kapanır acaba? Merak ediyorum ikinizin de.
Sen, sen sustuğun zaman
Bıktım ikisinden de ya, yemin ederim.
Ay. Ay. Ay be.
Durun, ben ağır vasıta oldum.
Hiç konuşacak halim kalmadı.
O kadar, o kadar çok yedim ki kebap, üzerinde künefe.
adamlar önümden zorla topladı.
Vallahi neredeyse öyle olacaktı. <laughs> Oldu oldu.
Oldu zaten.
Çok güzeldi. Çok güzeldi. Biraz şiştim ama pişman mıyım? Şu an biraz pişmanım ama birazdan olmam. Soda içersem.
Buradan çıkıyorduk herhalde.
İşte. Şimdi İzade. Seneye yine geliriz kısmetse, bizi bekle. Ay gidiyor çıkıyor, görmüyor hiç. Bir şey yapsana.
Ver.
Yine geleceğiz sana Beyzade. <laughs>
Daha dünkü şoför onlar.
Sen de bugünkü şoförsün de sarsa sarsa gidiyorsun.
Eritin diye.
Kesinlikle eritmem lazım.
Demiş. Eşek, eşek, eşek.
Eşek. <laughs> Ne dedi?
Demeye çalıştı eşek.
Ay direkt eşek dedi mi?
Evet. Evet.
E eş diyor da.
Ya öyle. Ondan sonra bak kuz, kuzu ne demiş kızı?
Yeşil.
Kızı ne demiş mi?
Dur. Yeşil.
Ne? Uy çeneni yiyeyim ben seni.
Kulak. Kulak. Evet kulak.
Kalk hadi, kalk hadi.
Kulak.
Kalk, kalk.
Anneannesiyle babaannesi paylaşamıyordu Evoş'u.
Hadi gel, hadi gel vereyim.
<laughs>
Hadi gel ben sana mama vereyim.
Ben arayayım o zaman babamı.
Hadi gel, hadi gel.
Vloguma devam ediyorum. Annemin evinin arka tarafı böyle. Biz bugün neler yaptık ya. Bugün mezarlığa gittik. Büyüklerimizi ziyaret ettik. Benim yalnız cildim burada çok fena oldu. Alerji olmaya başladık. Annemin oturma odası mutfakla bir. Olmazsa bir gün eğer toplu görebilirsek ev hoştan dolayı e, ev turu yapabiliriz. Neden olmasın? Kıkırdıyor, kıkırdıyor. Kıkırdıyor şurada birileri. Sizi yakaladım. Kıkırdıyorlar, kıkırdıyorlar anneanneyle.
<laughs> Anneannesi yiyor kızım, yiyor bitiriyor anneannesi.